Ay, sabah olmuş. Asel'i kaldırıyor. Zaten bu çocuk odasına düşürdüler beni. Asel kalk hadi. Ne var abla? Ne var yani? Ne yok ki? Aa, hem annem bugün bizi alışverişe götürecekti. Daha konuşmayı bilmiyorsun, bir de bana laf anlatıyorsun. Ya benden daha küçüksün, saygılı konuş benimle. Yaklaşma bana. Aa, ben annemi kaldıracağım. Peki öyle olsun. Ben gideceğim. Yey. Ya kucaklama beni. Kucaklama. Bıraksana. Arkadaşlar tabletin dokunmatiği bazen bozuluyor. Anne. Anne. Ne oluyor? Niye kaldırdın? Ne oldu? Anne. Hani bugün bizi alışverişe götürecektin ya. O yüzden kaldırdım. Kızım. Sinirlendiriyorsun beni. Ablan nerede? Ablam mı? Bilmem ki. Koştum geldiğim için. Yağmur. Hı, annem kalkmış. Efendim anne. Ne efendime, neden kardeşine sahip çıkmıyorsun şurada? Epitopu uyuyorum yani. Ya anne kaçıyor. Ne yapabilirim? Öyle deme ama bak o küçük he. Of hayatım. Öyle deme, o küçük ama. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ben de mi bebek olayım? Aa, delirtme beni anne. Kızım. Alışverişe gelmiyorsun. Tamam mı yani? Gelmiyorsun. O zaman ben odamdayım.
Uf ama ya, haksızlık ya. Odamda zaten hiçbir şey yokmuş. Git seyre gideceğim. Ben de geleceğim. Kızım. Of ama ne yapayım anne? Peki tamam ya. Zorlayamam. Gel. Dışarıda mı yiyelim, evde mi? Dışarıda. Dışarıda. Tamam o zaman gelin dışarıya çıkıyoruz. Yuppi! Hadi gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ya ama ya. Bunu seslendiren bu. Gidiyoruz. Benim kucağıma gelsene lan velet. Venet gelsene kucağıma Venet. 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 Venet gelsene kucağıma Venet. Venet gelsene. Venet gel dedim. Ben velet değilim. Değil mi anne? Aha, evet değilsin kızım. Aha, değilsin. Değilsin değilsin, merak etme. Ya ama bana velet diyor. Tamam kızım, ablan gelmez olur. Olmaz. Tamam mı? Ya ama ya. Ama ya. Tamam o zaman ben Asya'yı Ecrin'i çağıracağım. Bize gelsin. Tamam biz gidiyoruz. Ne alayım sana? Hiçbir şey alma anne. Bakın kendini kaybetti. Hadi gel kızım canım. Ecrin'i arar ve kapı çalar. Aa, Ecrin geldi galiba. Gidip kapıya bakayım en iyisi. Aç.
Hoş geldin. Hoş buldum kankito. Odana çıkalım mı diyeceğim. Ama odan çok küçük için. Evet maalesef yani ne yapabilirim ki? Annemler işte biliyorsunuz. Peki. Peki tamam. Gel o zaman salona geçelim. Salonda oturalım. Veya kendimize bir şeyler yapsak. Arkadan gelen ses için pardon. Kendimize bir şeyler falan yapalım bence. Aynen gel o zaman mutfağa geçelim. Hadi gel. Aa, bu eve daha yeni taşındığımız için sandalyeler daha gelmemişti. Doğru. Doğru. Ama neye oturacağız? Ne bileyim ben. Senin evin ya hani. Tamam ben bir şeyler yapayım. Sesim çok çıkmadıysa affedersiniz. Akşam olur. Kanka elektrikler gitti. Evet ya. Anne nerede daha gelmedi zaten. Ne yapacağız? Ben karanlıktan korkuyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım anlamadım ki. Of. Çok korkuyorum ben karanlıktan. Bence sen de korkuyorsundur. Of. Galiba annemler geldi. Gel bakalım. Kanka sen tek git ya. Ben de o sırada şuradaki oturma yerine gideceğim. Kanka. Asel seni öldürecek. Aman. Ben de kapıya bakayım en iyisi. Kimse yok. Neyse gitmem lazım. Korkuyorum ben. <laughs> O ses nereden geliyor? Kapının oradan bir ses geliyor. Kanka koş! Ne oldu? Ne oldu kanka?
Geldim. Kanka kapının oradan ses geliyor. Çok korkuyorum. Annemler de değil mi zaten kapıdaki? Kim o zaman? Kimse yok. Kanka emin miyiz kimsenin olmadığına? Tam arkanda bir canavar vardı. Kaç, kaç kanka, kaç kanka, kaç kanka. <gasps> Asansör bozulmuş. Yeter ama ya. Yeter. Sizi öldüreceğim. <laughs> Annenle kardeşine zarar verdim bile. Sıra sizde. Anladınız mı? Ne? Asel ve Damla teyze. Mi? Sen ne hakla benim kardeşim? Sen ne hakla benim kardeşim? Uçurdum lan. Aa, uçtuk arkadaşlar. Çok korkuyorum. Kanka üst kata çık, üst kata. Kanka kapı açılmıyor. <laughs> Aranızda asansör fobisi olan var mı? Ben asansörlerden çok korkarım. Onu çıkar bizi şuradan. Çıkarmayacağım. Orada kalın. <laughs> Bak senin ağzını burnunu kırarım. Kırarım, anladın mı? Çıkar şunu. Aç kapıyı. Açmazsam ne olur? Beni öldürürsün. Ah! Ben de inandım, inandım. Sana bu kapıyı açmadığım sürece oradan çıkamazsın. Kanka aklıma bir fikir geldi. Üçüncü kata çıkalım. Hem üçüncü kata kimse gelemez. Siz öyle sanın, siz öyle sanın.
Asansörle bir yere çıktığınız anda kalacaksınız. <laughs> Ne? Kanka ne diyor bu ya? Ben bunun ağzını burnunu kırarım ha. Sen aç şu kapıyı bakayım. Sen aç bakayım şu kapıyı. Aç. Aç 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 çabuk. Çabuk. Sen açmazsan biz kırarız. Tamam mı? Şimdi bir deneyin. Deneyin, deneyin. <laughs> Başardık, becerdik, becerdik. Şimdi ama senin ağzını burnunu kırmayı becermemiz lazım. Uçuyoruz, pardon. Kanka öldürdük. Yuppi. Ama elektrikler hala yok. Bunun farkında mıyız? Maalesef evet. Yine mi o geldi yoksa? Of. Bu sefer de ikimiz bakalım gel. Tamam. Çıkır. Oh be. Annem nereymiş? Kızlar ne oldu? Neden bu kadar korktunuz ki? Biz geldik. Anne başımıza gelen olayları anlatsak sen de delirdin. Nasıl yani? Ne oldu ki? Anne canavar geldi bizi asansöre kapattı. Annenle kardeşine zarar verdim dedi. Biz de kendimize hiçbir şey bulamadık almak için. Sana da bulamadık kızım. Anne şu an konu o mu? Değil mi? O değil. Tamam kızım. Sen nasıl istersen. Yani birlikte, hep birlikte çıkarız hatta. Ecrin'cim sen de. Anneni çağırırsın, tamam mı? Şimdi anneni çağırırsın, biz de annenle gezeriz. Aa anne geldi. O zaman hem Ecrin gelecek hem de Elif teyze mi? Evet. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videoma like atın. Part 2 gelecek. Part 2 gelecek. Değil mi? Gelecek. Evet. Evet. Gelecek tabii ki. Arkadaşlar bu arada seslendirmelerim nasıldı aşağı yorumlarda belirtin ne olur. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun, videoma like atın. Hoşçakalın.